Bu videomuzda Xiaomi Redmi Note 8 telefonunun batarya değişimini yapacağız. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayalım. Telefonumuzun bataryası eskisi gibi gitmiyordu, sürekli bitiyordu. Biz de değiştirmeye karar verdik. Telefonumuzu açtığımızda batarya zaten bitmişti. Hani sulanmıştı batarya, su gibi olmuştu. Biraz daha kalsa telefon akacaktı ve oksit yapacaktı. Şimdi telefonumuzun bataryasını çıkartalım. Yeni aldım bataryayı. Bataryamızı raw batarya aldık. Kanal tanıtım var. Şöyle bataryamızı çıkartalım. Şuraya atayım. Şu bantlara da ihtiyacımız yok. Bataryamızı alalım. Bayağı paketlemişler. Bataryamız bu şekilde. Montajını yapıp telefonumuzu toplayacağız. Şöyle koyayım. Öncelikle şurayı toparlayalım bir. Şuradan fleximizi çıkartalım. Daha sonra takarız. Şöyle. Şu içerisini şuraya batarya yapıştıracağımız yere alkolle bir silelim. Daha iyi tutunması için. Alkolle silelim. Sildikten sonra biraz kurumaya bırakalım. Şöyle koyayım. Şuraları bir toparlayalım. Şunları daha sonra takacağız. Parçaları başka bir yere alalım. Şöyle kapağını da şuraya alalım. Bataryamız kalsın burada. Şimdi şu şöyle koyalım. Telefonumuz zarar görmemesi için şöyle bir bez yapalım şöyle. Sonra vidalarımızı alalım. Şu vidalarımızı aldık. Şu kenara dursun. Bataryamızın bandını sökelim. Güvenlik bandını şu çıkartalım yavaş. Şöyle dikkat edelim, burada flex var çünkü flex'i yırtmamaya. Soyduktan sonra bataryamızı koyalım. Yerde kalsın. Şimdi buraya bataryamıza yapışkanını yapıştıralım. Çift taraflı bandımıza. Şurada kalsın. Şuraya bir ayarlayalım. Şu hizalar zaten burada var. Şuradan bir tane yapıştıralım. Makasla kesiyorum şurayı.
Diğer parça da yapıştıralım. Şu geride kalsın şöyle. Şu iyice bastırdıktan sonra bantları sökelim. Şöyle. Söktükten sonra bataryamızı hizalayarak tutturup yapıştıralım. Şuradaki güvenlik parçamızı çıkartalım. Bandımızı yavaşça. Şu anda bataryayı taktıktan sonra hemen bağlamıyoruz çünkü bazı parçalarımızı bağlayacağız. Elektriklenme olmasın diye. Ve şuramızı takıyoruz, buradaki fleximizi. Yerine oturuyoruz. Sonra diğer fleximizi, zaten yönü belli. Şu şekilde. Bunu yukarıdan takıyoruz. Yerine takılıyor. Sonra alt parçalara takıyoruz. Şu parçamızı. Şöyle. Şarj su board'umuzu takıyoruz. Alt board'umuzu. İlk önce yuvaya gelecek şekilde şu GPS antenimizi şuradan biraz çekelim şöyle. Bu şekilde şöyle buraya yuvaya takıyoruz. Direkt kendi yerine oturuyor. Gördüğünüz gibi. Sonra şu fleximizi buraya takıyoruz. Yerine oturuyor. Şimdi yerine oturdu. Sonra şu antenimizi yerine takacağız. Bir saniye. Evet, yerine oturdu. Son olarak bataryamızı yerine takıyoruz. Yerine oturdu. Şöyle şuraya bastırıyoruz. Sonra alt kapağımızı takıyoruz. Hoparlör, speaker, buzzer kapağımızı yerine takıyoruz. Şimdi buraya vidalayalım. Vidalarımızı takalım. Şöyle Takıyoruz vidaları. Burayı hızlı geçiyorum, uzamasın video. Vidaları taktık. Şuradakilerin hepsi renkli. Şu renkte gördüğünüz gibi. Ama şurada bir tanesi şöyle takılmış. Biz böyle takıyoruz. Bir tane farklı renkte, gri renkte bir vidamız var. O da tam şuraya geliyor. Şu orta kısmı sıktıktan sonra şimdi diğer parçalarımızı alalım. Kamera cam çerçevemiz. Kamera cam çerçevemizi takalım. Yerine oturtturduk. Şimdi kapağımızı takalım. Kasa kapağımız. Şöyle yerine oturuyor. Evet, yerine oturdu. Evet, bunu şimdi vidalarını takalım. Vidalarını da şu taraftaki vidamız, şuradaki. Şöyle yakından görünüyor mu bilmiyorum. Şuradaki vida bataryanın üstündeki, oradaki vida siyah yapmışlar. Orayı siyah takıyoruz. Şöyle bir siyah bir vidamız vardı. Şuradan bulayım. Şöyle yapacağım. Şöyle bir siyah vidamız var. Bunu da buraya takıyoruz. Burada da videoyu durdurayım, uzamasın. Evet, son vidamızı da taktık. Şimdi yapışkanlarla yapıştıralım ve kapağımızı kapatalım. Şuradan makasımızla keselim. Kendi yapışkanlarını, çift taraflı yapışkanımızı yapıştıralım. Burayı da hızlı geçiyorum uzamasın diye. Çift taraflı bandımızı yapıştırdık şuralara. Şöyle silikonize bandımızı yan taraflara, şu alt tarafımıza gördüğünüz gibi. Şimdi kapağımızı kapatacağız. Kapağımızı temizledik. Kapağımızı takmadan önce şurada bir tane parmak izi sensörümüz var. Onu da şuraya, tam şu tarafa doğru, şuradaki kısma takıyoruz kapağı takmadan önce. Şöyle takalım kapağımızı. Bir saniye. Göremiyorum ki buradan. Evet, buradan yerini tutturdum. Şöyle görünüyor zaten. Şimdi kapağımızı yavaş bir şekilde kapatalım. Tam yerine gelecek şekilde biraz bastırıyoruz kapağımızı yanlarına. Silikonize bir bant olduğu için Yumuşayacaktır o. Kıvamı da eridikten sonra şöyle telefonu bastırıyoruz yapışması için. Şöyle bastıralım. Tekrar yanlarında bastırdıktan sonra şimdi telefonumuzu açalım. Telefonumuz basıyoruz. Telefonumuz geldi. Redmi yazımız geldi. Evet, telefonumuz geldi gördüğünüz gibi. Şifre istiyor telefonumuz. Son olarak da şu yan taraftaki hafıza kartı ve pil yerimizi takalım. Şuna takıyoruz. Telefonumuz pin kodu istiyor. Telefon benim olmadığı için pin kodunu girmedi ama çalışıyor gördüğünüz gibi. Her şöyle açalım, kapatalım. Kablosuz Wi-Fi, el frenimiz aç, el frenler açık. Tasarruf açık, kapalı. Şimdi bu söylemem gereken önemli bir şey var. Batarya değiştikten sonra bu 54 de diyelim. Bunu hemen kullanmayın. Telefonu kapalı tutun. Telefonu kapalı tuttuktan sonra telefonumuzu %100 olana kadar dolduruyoruz. Bu işlemi 4 kere yapıyoruz. Doldur, boşalt, doldur, boşalt, doldur, boşalt. Bunu yaptıktan sonra 4 kere. Sonrasında yaptıktan sonra 4 kere telefonumuzu normal %20'de şarj ediyoruz. %80'e çıkartıyoruz. Böyle yapınca bu aldığımız batarya daha sağlıklı ve stabil çalışıyor. Evet, videomuz bu kadardı. Şöyle tekrar yapayım. Bu kadardı. İyi günler dileriz. Şöyle yapayım.